Odunpazarı Belediye Meclisi'nden oy çoğunluğuyla çıkan içkili mekanlar önerisine ilişkin AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Avukat Ali Acar açıklamalarda bulundu. Başkan Acar açıklamasında Odunpazarı Belediyesi'nde CHP'li meclis üyeleri tarafından Odunpazarı bölgemizdeki Adalar Sokak, Başarılı Sokak, Kayıhan Sokak, Fakülte Sokak, Sarılar Sokak, Nilüfer Sokak ve Karacaşehir Mahallesi 511. Sokağın içkili bölge olarak belediye meclisine sunulmasına ilişkin gündemi Cumhur İttifakı meclis üyelerimizle birlikte değerlendirdik. Sunulan önergede CHP'li meclis üyelerinin belirlemiş olduğu bölgelere içkili mekan izinin verilmesi halinde yine aynı bölgede toplu yaşam alanlarının, ibadethanelerin ve Odunpazarı hemşehrilerimiz tarafından okullar bölgesi olarak belirtilen eğitim kurumlarının olması bizler için de endişe teşkil etmektedir, dedi. Başkan Acar, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'a bazı sorular yöneltti. Bu sorular, bu bölgelerde yaşayan vatandaşlarımızın görüşünü aldınız mı? Kime, kimlere sorarak bu kararı aldınız? Kendi ikamet ettiğiniz konutun altında bu tür mekanların olmasını ister misiniz ya da buna müsaade eder misiniz şeklindeydi.